İngiltere Donington Park'tan herkese merhabalar. Beta Enerji MotoEtkinlik Karavanı ile milli sporcularımızın yanındayız. Cuma günü az önce sona erdi. Castrol ile Z raporuna başlıyoruz. Öncelikle Süper Sport tarafını anlatalım. Milli sporcumuz Can Öncü bugün müthiş bir gün geçirdi. Fakat Süper Pole seansının son turunda rakibi Can'ın çok küçük bir farkla önüne kendini atmayı başardı. Ve biz yarın yarışa ikinci sıradan başlıyoruz. Çok da önemli değil. Can abi yarışta ben bunun hesabını soracağım, halledeceğim dedi. Diğer tarafta Superbike'da ise biliyorsunuz dün Dorna Ducati ve BMW'ye yakıt kısıtlaması getirmişti. Yakıt kısıtlamasından Ducati etkilenmemiş gibi görünüyor. Fakat BMW tarafında çok ciddi bir etkilenme söz konusu. Toprak Razgatlıoğlu istediği performansı bugün bulamadı. Toprak tarafında şimdilik işler iyi gitmiyor fakat takım şu anda garajda çalışıyor. Yarın sabah seansında geliştirmeler yakalandığı takdirde her şey daha güzel olacak. Bahattin Sofuoğlu ise güzel bir gün geçirdi. Rakibimizin önündeyiz. Yarın puan için piste çıkacağız. Detayları MotoEtkinlik YouTube kanalında sizlerle paylaşacağız. Yarışları Red Bull TV'den canlı yayında izleyebilirsiniz. Canlı yayın demişken YouTube kanalımızda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.